Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere bugün İzmir Menderes'ten sesleniyor. Şu anda yanımızda Hüseyin Bey var. Kendileri bu bölgede erkek kuaförü sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Kendilerini ziyaret ettik. Çalışmaları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizleri tanıyalım Hüseyin Bey. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz? E, bu serüven nasıl başladı?
on beş yıldan beri bu sektördeyim. dokuz yıldan beri kendi iş yerim var. on dört yaşında bir mesleğe başladım. Hayalimde, hedefimde ya berber olmak vardı ya da asker olmak vardı. Okula yazılamadım. Yazılamayınca o, o dönemki şartlardan dolayı hayalimdeki mesleği yapmak istedim. Berberliğe başladım. O günden beri bu mesleği icra ediyorum. Kendime hep, her zaman hep ileri sefhaları nasıl atarım, kendimi nasıl her zaman geliştiririm diye hep her zaman azim ettim. İnternetten olsun videolar izlemişimdir. Gittiğim yerlerde başka ustaların tıraşlarına bakmışımdır. Şu an çok iyi bir konumda olduğumun farkındayım. Anatomik saç kesimi, ileri düzey şekilde saç kesiyoruz.
Yani aslında burası bir erkek kuaförü e, ve burada tabii ki de bizler hani az çok yapılan işlemleri tahmin ediyoruz ama e, yine de sizlerden ben dinlemek istiyorum. Uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Şu anki bulunmuş olduğunuz işletmede erkek bakımına dair e, hangi işlemleri gerçekleştiriyorsunuz A'dan Z'ye?
Yüz maskesi yapıyoruz. Onun üstüne peeling yapıyoruz. Ee, saç tonu yapıyoruz, yüz tonu yapıyoruz ve bu e, cilde ilk baş, başta maskeyle cildi açıyoruz. Yıkadıktan sonra peeling yapıyoruz. Daha da cilt açılıyor. Onun üzerine toniği enjekte ediyoruz. Ortalama dört gün beş gün boyunca hiçbir şekilde yağlanmıyor.
Ya aslında şöyle ki önceden hani cilt bakımları olsun sadece kadınlara özgü bir şeyken şu anda zaten son dönemlerde cilt bakımları e, erkeklere de yapılan işlemlerden bir tanesi oldu erkek kuaförlerinde. Aynı zamanda işlemlerden bir tanesi de işte renk açma olabiliyor, belki griler, aynı zamanda permalar var. Bunları da gerçekleştiriyor musunuz?
Bunları da gerçekleştiriyoruz. Saçın uzunluğuna göre e, perma yapıyoruz. Saça gri şekilleri veriyoruz. İstedikleri nasıl bir şekil istiyorsa onları tek verebiliyoruz. Google'a e, İzmir Menderes Karagöz Erkek Kuaförü yazdığınızda çıkıyor. Instagram adresinden de Karagöz Kuaförü olarak bizi takip edebilirsiniz.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.